Resim yetmez, bak neler yapacağız. Bana boşuna inatçı keçi dememişler.
Yaşa valla. İçeri kuş uçurtmuyorlar. Nasıl gireceğiz?
Şş, telaşlanma, bir çaresini buluruz. Gel. Şuradan atlayıp içeri sızdık mı tamamdır. Var mısın?
Varım.
Hadi bakalım.
Hadi. Ha? Ay, ne halt edeceğiz?
Ne bileyim ben be. Elbet bu herif dışarı çıkar, bekleyeceğiz. İşimiz ne?
Eh.
Günaydın efendim.
Günaydın Osman Efendi.
Nasıl, iyi uyudunuz mu?
Ne uyuması ya? Sabaha kadar oturdum.
Kahvaltınız hazır efendim.
Aa, bunlar ne? Ziyafet mi var?
Yo, kahvaltınız efendim.
Ah, ne dürtüyorsun lan? Aa,
Bey babanız her şeyin tamam olmasını isterdi.
bizim peder de amma aç herifmiş ha. Neyse Allah kabul etsin.
Pastalarla kekler fırında efendim. Muzlu sütünüz de hazırlanıyor.
Çüş.
Bir şey mi dediniz efendim?
Çüş dedim. Memlekete kıtlık mı getireceksiniz? Neyse yiyelim.
Gazeteleriniz efendim.
Bunları da mı yiyeceğim?
Bey babanız bu gazeteleri okurdu.
Ben önce yiyeyim sonra okurum.
Günaydın efendim. Hayırlı sabahlar.
Günaydın muhasebeci efendi.
İplik fabrikasının haftalık hasılatını getirdim efendim. Bu parayı aldığınıza dair e, şu evrağı imzalamanız gerekiyor. Buyurunuz efendim.
Bir bakayım. Oo, çok karışık. Ben hiçbir evrağı okumadan imzalamam. Tamam mı?
Ama babanız her sabah imzalardı efendim.
Babam imzalardı, ben imzalamıyorum. Hem acelen ne ya? Günler çuvala mı girdi? Benim canım bugün İstanbul'u gezmek istiyor. Havası suyu nasıl bir bakayım.
Ee, siz bilirsiniz efendim.
Babam paraları nerede saklardı Osman Efendi?
Kasa odasında efendim.
Anahtarı kimde durur?
Muhasebeci bey de efendim.
Öyle mi?
Evet efendim.
Hele düş önüme, şu kasa odasını bir görelim bakalım.
Baş üstüne efendim.
Yo, sen zahmet etme. Paraları ben taşırım. Hadi bakalım.
Baş üstüne. Buyurunuz efendim.
Vay vay. Babam da amma var yemez adammış ya. Ver bakayım bu odanın anahtarını. Bundan sonra bende duracak.
Ama efendim...
Aması maması yok. Hadi güle güle.
Yandık.
Bu deste bana bugünlük yeter.
Benden bir isteğiniz var mı acaba?
Yo, şöyle bir İstanbul'u gezeyim dedim de.
Aman dikkatli olun yalnız.
Merak etme sen. Ee, peki siz kimsiniz, gölgem misiniz?
Öyle de diyebilirsiniz, muhafızız.
Ben muhafız filan tutmadım.
Avukat Hürrem Bey kiraladı bizi Bayram Bey. Sizi korumakla görevliyiz.
Şimdi ben nereye gitsem, siz de mi geleceksiniz?
Evet efendim.
Evet efendim.
Peki ya helaya gitsem?
Geliriz efendim.
Geliriz efendim.
Allah Allah! <laughs> Bu işte bir bokluk var ama şimdi anlarız. Osman Efendi sen bekle. Ben şimdi helaya gidiyorum. Sizi de beklerim. Eh, geldik. Önce siz buyurun.
Ya, önce siz buyurun.
O zaman siz buyurun.
Rica ederim efendim. Siz buyurun.
Peki ne yapalım? Buyuralım. Eyvah!
Ne oldu?
Ya içeride bir tuzak varsa? Bir kontrol edin.
Olabilir.
Kontrol edelim efendim. Baş üstüne.
Buyurun.
Sen geç.
Önden ben.
Hayrola?
<laughs> İçeri kilitledim. <laughs> Osman Efendi, bu kapı kırılıncaya kadar açmayacaksın.
Baş üstüne.
Hadi bana eyvallah.
Ee, ama yalnız çıkıyorsunuz, dikkatli olun.
Acı patlıcanı kırağa çalmaz.
Açın kapıyı beyefendi!
Meraklanma.
Bayram Bey! Açın şu kapıyı efendim! Ama sizi korumamız lazım.
Tamam, çok güzel. Kaybol yanımdan. Bizi uzaktan